Hoş geldiniz. Ee, şimdi bu modeli nasıl yaptığımızı şöyle göstereyim. Nasıl yaptığımızla ilgili paylaşacağız. Evet, ip bulursam <laughs> kırmızı bir ip vardı, buna benzer, bakayım. Şöyle lacivert bir ip var. Lacivert bir ip de örneği gösterip e, kaç sıra yaptığımı ve nasıl kapamasını yaptığı ile ilgili bilgi vereceğim. Şimdi ilk sıramıza zincir çekerek başlıyoruz. Tığ olarak da iki numara bir tığ kullanıyorum. Bu ipte bu tığ daha iyi gidiyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz. Ee, şöyle oluşturuyorsunuz. Buradaki şu burs var ya, bursu ölçerek planlıyoruz. Yani bursun tam ölçüsüne denk gelecek kadar zincir çekiyoruz. dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki. Evet. kırk iki tane zincir çektim. kırk iki adet. Şimdi bu sırayı şu şekilde tamamlıyoruz. Ben şimdi bu kırk ikiyi siz çekin. Ben bunu küçülteceğim modeli daha hızlı yapmak için. İki sıra sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu sona geldiğimiz zaman buraya bir, iki, üç. üç tane batıyoruz. Hem bu sıraya hem de şu sıraya. üç tane batıyoruz. Şimdi tekrar dönüyoruz.
Örneği bilerek küçülttüm. Kolay bir şekilde örneği çıkarmak için. Şimdi son sıraya geldik. Şurası. Buraya bir, iki, üç tane battık. Şimdi bunu bir sıra daha dönüyoruz. Her seferinde iki tane sıra sık, sık iğne, sonra bu zincirlerin yapımı. Tekrar dönelim. Şuralara batıyoruz. Arttırma yok. Şimdi örneği nasıl yapıyoruz? Burayı da tamamlayacağız. İki sıra olacak. Bir, iki sıra. Şimdi örneğin yapımını göstereyim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptım. Şuraya batıyorum. Çekiyorum. Yine sekiz tane yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen bir yanındakine batıyorum. Bu şekilde sırayı tamamlıyorsunuz. Daha sonra döndüğünüzde de şuralara batarak, şöyle döndüğümü düşünün. Şuralara batarak yine aynı şekilde alttaki gibi iki sıra tamamlıyoruz. Örneğin yapımı budur arkadaşlar. Bursun yapımı ile ilgili bir bilgi vereyim. Bursumuzu açtıktan sonra şöyle ipi doluyoruz. Böyle zincir çeke çeke tüm sırayı tamamlıyoruz. Daha sonra bursu sabitleyip komple zincir çekerek örneğimizi tamamlıyoruz. Biraz kısa bir video oldu bu video. Ama diğerlerinde daha uzun detaylı anlatımları paylaşacağım. Çantanın bitmiş hali bu şekilde. Sıra olarak da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz sıra yapıyoruz. Tabanında aynı. Tabanında da hiç şey bırakmadım. Bak aralarında hep ikili boşluklar var. İkili. Şu kısma geldiğinizde de şu orta kısımda ip arttırarak devam ediyorum. Yani şuraya kadar tek sık iğne ördüm. Sonra aynı yere batarak iki, iki, altı, toplam altı yani üç adet. Bu şekilde her sırada arttırıyorum. Çünkü bu bursun şöyle bir durumu var bundan dolayı. Biraz hızlı bir video oldu. Benim için de ilk olduğu için biraz heyecanlı oldu. Eksik olduğum yerler, takıldığım yerler varsa lütfen yorumlarda yazın. Sizlere daha detaylı anlatımını sağlarız. Çok tatlı bir çanta. Görüşürüz.